Süleyman Hocam, Y K S'ye hazırlanıyorum. Sürekli stres yaşıyorum. Sizce bu normal mi?
Şimdi bakın, stresin rampası yukarıya doğrudur zaten. Şöyle düşünün siz. Yani aşağı doğru değildir bu, yukarıya doğrudur.
Aslında stres olması normal. Çünkü bir sınav var tabii ki ama dengelemek gerekiyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Aynen orada şöyle oluyor. Yani sınav yaklaştıkça beyin kendiliğinden stres hormonunu üretme oranını arttırıyor. Bunlar çok bilimsel çalışmalar ve artık yapay zeka tarzı teknolojik e, cihazlarda bu görüntülenebiliyor bile, tahlillerde dahi. Yukarıya doğru yükseliyor sınav yaklaştıkça. İşte orada panik yapılmaması gerekiyor. Allah kahretsin, işte sınav yaklaştı, ben daha çok stres oldum, İşte ne yapacağım şimdi sınav anında bu ona katlar e, demesinler. Çünkü sınav başladığı anda aslında çocuklarımızın stresi yatışacaktır. Bunu ilerleyen dakikalarda da gelen sorularla görebiliriz aslında. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Stres nasıl yatıştırılır? Öğrenerek, soru çözerek, tempolu yürüyüş yaparak, düzenli uyuyarak, düzenli beslenerek. Yani aslında stres yönetimi birçok parametresi olan bir şeydir. Bütün bunları yaptıklarında stresi azaltamasalar dahi olumsuz etkisinden e, zarar görmekten kurtulurlar.
Evet, stres.